Evet, evet.
Beraber bağlayalım. Önce Oğuz Atay'dan bir ateş, arkasından Niyazi Mısri'den bir suyumuz olsun.
Oh.
Ve böylece e, görürüz en azından ne oluyor ne bitiyor.
Niyazi Mısri de bize mukayyet olmuş olsun.
İnşallah. İnşallah hocam.
Evet, inşallah.
Abi bir
Mesele bir şeyleri sıcak bir çorbanın kokusunu duyar gibi hissedebilmekti. Bense bunu hiç becerememiştim. Ne tabiatı, ne insanları, ne de olup bitenleri hiç sevmemiştim. Kendimi bile, kendi yaptıklarımı bile. Korkuyu beklerken Oğuz Atay. Savmu salatu hac ile sanma zahit biter işin. İnsanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. Niyazi Mısri.